Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla yine karşınızdayız. Aslında daha önceki videolarımızla bir şekilde bağlantı kurarak bir seri oluşturmak istiyoruz. Önceki programımızda rastlantısal bir şekilde dünyaya gelmediğimizi, Tanrı'nın özel bir amaçla bizi tasarladığını ve ona göre yarattığını konuşmuştuk. Şimdi bu konularla bağlantılı bir şekilde yaşamımıza yön veren yalanlar hakkında konuşacağız. Aslında ilk konulardan biri çoğu insanın yaşamına yön veren şeyin suç olduğunu söyleyebiliriz. İnsanlar yaşamlarının tümünü pişmanlıklardan kaçarak ya da utançlarını saklayarak geçirmekteler. Suçluluk hissinin yönlendirdiği insanlar anıları tarafından denetlenirler. Geçmişlerinin geleceklerini kontrol etmesine izin verirler. Şimdi aslında bu çoğu zaman bilinçli bir şekilde yapılmaz. Çünkü biz yaşadıklarımızın toplamıyız. Hepimizin hayatında acılar var, travmalar var, başımızdan geçen olaylar var, şekillenen düşüncelerimiz, değer yargılarımız var. Neden? Çünkü günahlı bir dünyada yaşıyoruz. Ve bu günahlı dünyada, günahlı atmosferin içinde sürekli kirleniyoruz ve ona göre şekilleniyoruz. Geçmişlerimiz bizim geleceğimizi çoğu zaman biz farkında olmasak da yönlendiriyor. Bilinçsiz bir şekilde olsa da insanların geçmişlerinin gölgesinde yaşadıklarını görüyoruz. Kain günah işlediğinde suçu nedeniyle Tanrı'nın varlığıyla bağlantısını kaybetmişti. Ve Tanrı yeryüzünde aylak aylak dolaşacaksın demişti. Yaratılış dört on ikide. Aslında bu ifade günümüzdeki insanların nasıl yaşadıklarını gösteriyor. Aylak aylak hayatımıza devam ediyoruz. Ve bu tanım son derece iyi bir şekilde durumu ortaya koyuyor. Geçmişimizin ürünü olduğumuzu ve geçmişimizin tutsağı olmak zorunda olmadığımızı ifade etmek istiyorum. Bu iki şey birbiriyle çelişiyor gibi gelebilir. Ama umut var. Tanrı'nın amacı bizim geçmişimizle sınırlı değildir. Tanrı katil olan Musa'yı bir öndere, Gideon'u bir korkaklıktan kahramanlığa dönüştüren Tanrı'dır.
Ve bizim hayatımızda da geçmişte ne olursa olsun fark etmez. Tanrı bizi dönüştürüp değiştirecek güçtedir. Ve kutsal kitaba baktığımızda ne mutlu isyanı bağışlanan, günahı örtülen insana diye yazar Mezmur otuz iki birde. Evet, bizim isyanlarımız, bizim günahlarımız bağışlandı. Çoğu insanın yaşamına yön veren bir başka şey de gücenme ve kırgınlıktır. Aynı zamanda kızgınlıktır. Bazı acılara tutunup hiç bunlardan vazgeçmeyiz. Bağışlanma aracılığıyla kızgınlıklarından kurtulmak mümkündür. Ama biz bunu pek yapmayız. Güceniriz ve gücenikliğimizin ortadan kalkması için bir hareketin içine girmeyiz. Bazen patlarız, başkalarına zarar veririz, karışıklık ve sağlıksızlık içinde hayatımızı sürdürürüz. Aslında bizi biz yapması gereken şey bu değildir. Bizi gücendiren kişi yaptığını çoktan unutur. Başımıza gelen şeylerin e, ana karakterleri çok çabuk bir şekilde onları hafızalarından çıkartır. Ama biz o acıyı çekmeye devam ederiz. Fakat bu acıların hiçbirini çekmek zorunda değiliz. Çünkü Tanrı bizi geçmişimizden, geçmişteki acılarımızdan, travmalarımızdan, hastalıklarımızdan ve uğradığımız haksızlıktan çıkartmak ister. Musa gibi bir öndere, Gideon gibi bir kahramana dönüştürmek ister. Ve Tanrı'nın amacı budur. Kabil için e, aylak aylak dolaşacaksın sözü ne kadar gerçek değil mi etrafınıza baktığınız zaman? Çoğu insan bu şekilde hayatını sürdürür. Herkesin yaşamına yön veren başka bir şey daha vardır. Bu yön vermek, kimi zaman yol göstermek anlamında kullanılabilir. Ama bu verilen yönün çoğu zaman bir işte topa vurur gibi vurduğumuzda gideceği yeri biz belirlemiş oluyoruz. Aslında biz yönlendiriyoruz. Bazen geçmişimizi nasıl okuduğumuz ve nasıl algıladığımız, nasıl değerlendirdiğimiz ya da başımıza gelen şeylerle ne yaptığımız, nereye bağladığımız çok önemli. Hiçbir zaman umutsuzluk, çaresizlik yok. Çünkü Tanrı var. Ve Tanrı değiştirmek isteyen, geliştirmek isteyen, tazelemek isteyen, yenilemek isteyen bir Tanrı. Yanlış inançlara sahibiz ve yaşamımıza yön verecek yüzlerce koşul, değer ve duygu olabilir. Her ustaca işin arkasında kıskançlık vardır diyor Vaiz dört dörtte.
Aslında kıskançlık dediğimiz şey bizim sağlıksız dünyamızdan çıkan sağlıksız bir tepkidir. Onun için bizim bence yapmamız gereken en önemli şey Tanrı'nın huzurunda kendimize bakmamız. Ve Tanrı'yı tanıdıkça, kendimizi net bir şekilde gördükçe neye ihtiyacımız olduğunu daha iyi bir şekilde bilebiliriz. Çünkü Tanrı kötülükleri veren, belaları veren, felaketleri bizim başımıza getiren Tanrı değildir. Tanrı değiştirmek, düzeltmek, iyileştirmek isteyen bir Tanrı'dır. Çoğu insana yön veren bir başka şey de korkularıdır. Korkular travmatik bir deneyimin sonucu ortaya çıkabilir. Aslında insanların korkuları o kadar güçlüdür ki hiçbir şey bu kadar güçlü bir şekilde insanın hayatına yön veremez. Hatta bazen genetik yapılarımızın sonucu bile ortaya çıkabilecek e, yaşam formlarından daha fazla bizi etkiler. Korkularımız çok fazla. Ölüm korkusu, aç kalma korkusu, hastalık, acı, yoksulluk, o kadar çok şey söyleyebiliriz ki. Bir ara öyle bir araştırma yapmıştım. İnsanların hangi korkuları var diye. Binlerce korkudan bahsediyor. Ya bir insanın bu kadar çok korkusu olabilir mi? Sanırım Tanrı'nın yarattığı bu dünya üzerinde insan kadar çok korkuya sahip başka bir canlı yoktur diye düşünüyorum. Biz doğaya baktığımız zaman, doğadaki diğer canlılara baktığımız zaman, hayvanlara baktığımız zaman onlarda hakim olan bir korkudan bahsedemeyiz. Belki tek bir şey söyleyebiliriz. Hayatta kalmak için kendisini korumak. Bunun için e, hayatı tehlikeye girebilecek durumlarda kendisini bütün bu saldırılardan korumak niyetiyle ortaya çıkan bir korkudan bahsedebiliriz. Ve bu korku da bir şey üretir. Yani ya durur, öyle kalır, ya kaçar ya da mücadele eder. Bu çok doğaldır. Fakat biz insanlar olarak çok naifiz. Çok fazla korkuya sahibiz. Bütün bu korkular nereden geldi? Biz Tanrı'nın sözüne baktığımız zaman Tanrı'nın sözü bu konuyla ilgili çok açık bir şekilde konuşuyor. Diyor ki yetkin sevgi korkuyu siler. Ve Tanrı bizim korkularımızla yaşamamızı istemiyor. Korkularımızın bizim hayatımızda, düşüncelerimizde, duygularımızda, dünyaya bakışımızda, nefes alışımızda egemen olsun istemiyor. Tanrı gerçekten bizi korkularımızdan özgür kılmak istiyor.
Çünkü korkusuyla yaşayan insan bir çeşit hapishanenin içinde yaşar. Korkusuyla yaşayan insan kısıtlı bir hayat yaşar. Evet, yetkin sevgi korkuyu siler diyor birinci Yuhanna dört on sekizde. Onun için ne kadar korkunuz varsa bugün, şimdi, şu an Tanrı'nın önüne getirin ve Tanrı'nın o korkularınızı sizden alması için ona verin. Bir başka şey daha var yalanlarımızdan. Çoğu insana yön veren şey materyalizmdir. Sahip olma arzusu yaşamlarının tek hedefi haline gelir. Ve biz aslında ona sığınırız. Yani isteriz ki ne kadar çok şeyimiz olursa o kadar başarılı olabiliriz, kendimizi o kadar koruyabiliriz, o kadar güçlü olabiliriz, o kadar yetkin olabiliriz. Ama aslında bunlar doğru değil. Çünkü çok şeye sahip olmak bizim güvende olacağımız anlamına gelmiyor. Tersine çok şeye sahip olmak aslında bizim o çok şey tarafından sahiplenildiğimiz anlamına geliyor. Bizde çok güzel sözler var. İşte mal canın yongasıdır derler. İşte fazla mal göz çıkartmaz derler. Bir sürü bir sürü e, atasözünden, deyimlerden bahsedebiliriz. Geçici olarak bize mutluluk verebilir. Ama asıl mutluluğu verecek olan şey, asıl huzuru verecek olan şey bizim sahip olduklarımız değildir. Çünkü her zaman daha fazlasını isteriz, daha iyisini isteriz ve bunun sonu gelmez. Oysa sahip olduklarımızla mutlu olmamız Tanrı'nın bizden isteğidir. Biz sahip olduklarımızla yetindiğimizde, şükrettiğimizde evet hayatımız değişir. O zaman öyle bir baskının, öyle bir kontrolün, gücün etkisinden kurtulmuş oluruz. Bizim değerimiz sahip olduklarımızdan gelmez. Bizim değerimiz sahip olduklarımızla ölçülmez. Bizim değerimiz Tanrı'nın bizim hayatımızda yaptıklarıdır. Tanrı'nın bize yaklaşımıdır. Tanrı'nın bizi ne kadar sevdiğidir. Bizi özgür kılmak için çarmıhta hayatını vermesidir. Tanrı'nın bizi koşulsuz bir şekilde, sonsuz bir şekilde sevmesidir. Zenginlik, insan hayatını ya da zenginliğe sahip olma arzusu, materyalist bir yaklaşım açısı bizi gerçeklerden çok uzaklaştırır. Öyle ki yine kutsal kitaba baktığımız zaman kutsal kitapta bu konuyla ilgili de çok şey görürüz. Hani bazı insanlar vardır ki öyle söyler. Yani bütün hayatını böyle yığmakla, biriktirmekle geçirir. Ama çoğu zaman onlarla mutlu olmadığı gibi onlardan gelecek geçici mutluluklara da sahip olamazlar. Çünkü ölüm ansızın gelir. Onun için şair diyor ya, her ölüm erken ölümdür.
Evet, ölüm ansızın gelir ve biz bilemeyiz. Ne zaman geleceğini bilemeyiz. Dolayısıyla bizi hayata bağlayacak olan şey bizim sahip olduklarımız değildir. Bizi hayata bağlayacak olan, sonsuz bir şekilde yaşamamızı sağlayacak olan, bize canlılık verecek olan bizim Tanrı'yla olan ilişkimizdir. Sahip olduklarınızın sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Kimse iki tanrıya kulluk edemez diye yazıyor Matta altı yirmi dörtte. Bizim seçim yapmamız lazım. Tanrı bizim ihtiyaç duyduğumuz her şeyi bize verebilecek güçtedir. Yine başka bir e, ayetle onu destekleyecek olursak şöyle yazar. Tanrı bizde etkin olan kudretiyle dilediğimiz ya da düşündüğümüz her şeyden çok daha fazlasını yapabilecek güçtedir diyor. Efesler üç yirmi. Evet, seçim yapmamız gerekiyor. Nasıl yaşayacağız? Aslında hayatın amacını bilmek ve ona göre yaşamak noktasında biz bu yol ayrımıyla sık sık karşılaşacağız. Seçim yapmamız lazım. Haftalardır biz bu konularla ilgili videoları yaparken hep aynı şeyi söylüyoruz. Tanrı sizin kapınızda durmuş, kapınızı çalıyor ve sizin hayatınıza girmek istiyor. Siz ne yapacaksınız? Tanrı'yı mı seçeceksiniz yoksa başka şeyleri mi seçeceksiniz? Evet, bizim hayatımızın amacını bilmemiz hayatımızı sadeleştirir. Ne yapacağımızı biliriz, neyi seçip neyi seçmeyeceğimizi biliriz. O bizim hayatımızı gerçekten çok kolaylaştırır. Aynı zamanda amaçlı bir yaşam aslında bizi motive eden bir yaşamdır. Biz motive olabiliriz. Çünkü ne için yaşadığımızı biliyoruz. Nereye gitmek istediğimizi biliyoruz. Ne yapmak istediğimizi biliyoruz. O zaman zamanımızı, enerjimizi, kaynaklarımızı ona göre kullanabiliriz. Aslında seçimlerimizi ona göre yaparız. Ve tabii ki bu dünyadaki hayatımızın aslında bizi sonsuzluğa hazırlayacak bir ara hayat olduğunu hatırlamamız lazım. Tanrı bizim bu dünyada evet bol bir yaşama sahip olmamızı istiyor. Evet, amaçlı bir şekilde yaşamamızı istiyor. Ama hayatta hiçbir şey Tanrı'yı tanımak kadar değerli, Tanrı'yı tanımak kadar kuvvetli, Tanrı'yı tanımak kadar hayatı değiştiren başka bir unsur yoktur. Tanrı'yı tanımanın değerinin yanında her şey çöptür, süprüntüdür. Ve Tanrı kendisini size tanıtmak istiyor. Amaçlı bir şekilde hayatınızı sürdürmenizi istiyor. Bol bir hayatı sürdürmenizi istiyor. Lütfen bugün siz bu konularla ilgili düşünün ve bununla ilgili olarak lütfen Tanrı'nın önünde durun.
Yeşaya yirmi altı üçüncü ayetle bitirmek isterim. Amaçlı yaşam esenliğe giden yoldur dedik ve insanın kendisine söylediği yalanların ve o yalanların yarattığı bir suni amaçla devam etmelerinin zararlarından bahsettik. Oysa amaçlı yaşam bizi esenliğe götürür. Yalanların yerine biz gerçekleri koyabiliriz ve bütün bunların ötesinde Yeşaya yirmi altı üçüncü sözde dediği gibi sana güvendiği için düşüncelerinde sarsılmaz olanı tam bir esenlik içinde korursun. Düşüncelerinde sarsılmaz olmak demek doğru bir fikre, doğru bir değer yargısına, doğru bir amaca, doğru bir hedefe ve doğru bir söze, rehberliğe sahip olan insanlar da geçerlidir. Ve Tanrı sizin sarsılmaz bir hayat sürdürmenizi istiyor. Düşüncelerinizle, duygularınızla, seçimlerinizle, değer yargılarınızla ve amacınızla. Lütfen düşünün. Geç değil. Hiçbir zaman geç değil. Durup düşünün ve hayatınızı tekrar değerlendirin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen izlemeye devam edin ve daha çok insanın izlemesini sağlamak için yorum yapın, paylaşın ve e, sorularınız, düşünceleriniz, önerileriniz varsa cesaretli bizimle paylaşın. Çünkü her birini dikkatli bir şekilde okuyup, üzerinde düşünüp, dua edip olması gerektiği gibi size yaklaşacağız. Sizinle karşılıklı bir e, güçlü iletişim halinde bunu yürütmek istiyoruz. Tanrı sizi korusun, kutsasın ve sizinle birlikte yürüsün. Sizin için olan planını, tasarısını size açıklasın. Daha doğrusu kulağınızı açın da Tanrı'nın söylemek istediklerini duyun. Çünkü Tanrı saklambaç oynamayı seven, gizlenen bir Tanrı değil. Tanrı bilinmek isteyen, anlaşılmak istenen bir Tanrı. Esen kalın.